Ama küçük şirinlerim nasıl da çalışırmış. Nefis yeşil enerji çilekleri yılda bir kez açar. Ve bugün işte o gün. Aa, enerji çileklere bayılıyorum ya sen süslü şirin. Açıkçası şirine yeşil renk gözlerimle gitmiyor. Keşke birkaç elim daha olsaydı. Olur! Bütün ihtiyacın olan sadece birkaç kas daha! Gördün mü? Gerçekten de heyecan verici. Şey. <laughs> en büyük hayalim gerçekleşti. Dev bir enerji Önce ben gördüm o benim o benim o benim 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 Hey imdat beni aşağı indir. Doğru şirinle sessiz. Ha bu kurbağa bizden yardım istiyor galiba. Diyor ki sil dolu bu yeşil derinin altında bir prens var aslında. Aa. Kötü bir büyücü onu kurbağaya çevirmiş ve o zamandan beri çare bulmak için ormanda dolaşıp duruyormuş. Aa. Ve işin daha da kötüsü, büyü üç günün sonunda artık bozulamaz olacakmış. ...ve bugün o üçüncü gün. Hadi gel dostum. Şimdi şapkalı mantar deresine gidiyor ve çiğ sihirliyosu merhemi hazırlıyoruz. Artık yine bir prens olacaksın. Biz burada yokken şirinler, köye göç kulak olacaksınız. Güle güle. Güle güle kurbağacım. Hiç Şirin Baba'nın çözebileceği sorun yoktur. Hey! Köye en son dönen çürük silindir. Aa evet aa, hadi gidelim yapayım. Aa keşke şirin babanın yerinde olsaydım. Şu şirinleri hizaya getirirdim. Güçlerin kabalığını tedavi ederdim. Sakarın sakarladım. Bütün şirinleri mükemmel yapardım. Benim gibi. İşte bu. İşte yapmak istediğim tam bu. Azıcık Şirin Baba burada yokken laboratuvarı da kullanabilirim. Şirin Baba geri dönünce ne yaptığımı görünce beni kahraman ilan edecek. Şimdi çi kokarca o tutosundan iki tutam. Ve işim bitmiş olacak. Aa Şirinler bu boş. Aa pekala. O zaman onun yerine şundan biraz kullanırım. Aa, yokluğu savaş nedeni olacak kadar önemli şu kokarcı otunun. Bahse girerim Gargamel'de kilolarca kokarcı otu vardır. Ama ondan ödücü isteyemem ki. Yoksa isteyebilir miyim? Buraya bu tarafa hadi at. Of. Hadi, hadi, hadi buraya at, buraya at. Her zaman yol üstündesin. Ay, of. <laughs> üzgünüm gözlüklü, sana yardım edeyim, hadi kalk. <laughs> Bu şeriden asla değişmeyecek. Tabii onları ben değiştirmedikçe. Görev beni bekliyor ve ben Gözlüklü göreve koşmalıyım. Buraya gitmeyi gerektirse bile. Gargamel! olacağını nasıl da bildim ben. Hep hepiniz ele geçireceğim şirinler. <laughs> hmm. Hepiniz yine geçireceğim hepinizi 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 hepiniz benim olacaksınız hepiniz <laughs> ya hepiniz benim olacaksınız ne no. yok ne bir şirin kokusu mu alıyorum ne <laughs> evet bu ne ne no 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 gerçekten bir koku var şirin kokusu <laughs> Bu da ne? Sevgili Gargamel, şirinlerin rahatsızlıklarını tedavi etmek için kokarcı ot tozuna ihtiyacım vardı. Karşılık olarak şirin çilekleri bırakıyorum. İmza, gözlüklü şirin. <laughs> şirin çilekler mi? <laughs> Aha, küçük hırsız ardında iz bırakmış. Ne şans! Bu iz beni doğruca Şirinler Köyü'ne götürecek. <laughs> Bu o kadar, o kadar kolay ki azmancım Kendimi suçlu hissediyorum. <laughs> Bu tıpkı, tıpkı <laughs> kütükten düşmek gibi bir şey. Oh, hayır! Ah! Şirinler bulup pahalı ödeyecek hem de çok pahalıya ödeyecek. Ay. Görüyorsun değil mi azman? Şirinlerle aramızdaki farkın ne olduğunu ha? Biz kafamızı kullanıyoruz. Kafa... Oh. Bastığın yere dikkat et. Şirinler tuzak bırakabilir. Ha?

Füle <laughs> geldi kazman, bunu hissedebiliyorum. Kahretsin kokarcı otu... Kokarcı otu bitmiş olmalı, şirinlerden nefret ediyorum. Nefret ediyorum, nefret, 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 nefret! Bir dakika, eğer bütün kokarcı otunu kaybettiyse tekrar ihtiyacı olacak. Ve bu da demektir ki hırsız küçük şirin tekrar dönecek. Ah, gel, gel Azman, planım var, gel! Pekala, eğer şirinleri tedavi edecekse, o zaman tam istediği şeyi vereceğiz gözüküyor. Hmm, onları her şeyden kurtaracak bir ilaç, nefes almaktan bile. Who live by the rule. We won't have a chance, Yeah. We'll do them. that sticks in their craw i'm the slyest tawniest downright orneriest wizard you ever saw i mean sour crafty and cruel i'll make them sick in the wink of an eye they'll sneeze and they'll cough and they'll really cry yeah. I'll give up some tummies to those blue little dummies. <laughs> I'll do them in with a potion that sticks in their craw. I'm the slyest. ...the downright orneriest wizard you ever saw! I mean sour, crafty and cruel! I'll make them sick in the wink of an eye! They'll sneeze and they'll cough and they'll really cry! Hey, gözlüklü, o komik torbada ne var? bütün sorunlarınıza çare olacak yenge bir şey. Bakın. Şimdi baba bütün şirinler için yapacaklarım dolayı beni de iftar edecek. Aa, ama gözlükle bunun içinde hiçbir şey yok. Aa? <laughs> Hiç durmayın gülün. Ne büyük bir şerit olduğumu kanıtlayacağım. Bekleyin ve görün. <laughs> i̇şte geliyor, işte geliyor tam tahmin ettiğim gibi. <laughs> Yatma zamanı. <laughs> Ilacı. Ay, bunun için neden bir ton pis kokar çotu gerekir ki. Üf, üf, çok çok kötü kokuyor bu. <laughs> Pekala ilk önce kim alıyor? Gözlüklerin mutlak tedavisinden yalnızca bir kaşık ve hey yepyeni bir şirin ama gözlüklü ben kendimi hiç bu kadar iyi hissetmemiştim. Ben size hayatımdan bundan daha kötü bir şey koklamamıştım. Sen evet. de kalsın gözlüklü. <laughs> ben <mi gülüyor> İstemiyoruz. Ee, Ay kokudan yani. bollum düşecek. <laughs> çok acıkmış görünüyorsun! Evet, acıktım! Neden öyle yemeği çatıca almıyorsun? Bu arada ben çorbayı kaçtırıyorum. Teşekkür ediyorum! Bir gün bana bunun için teşekkür edecekler! Çorba zamanı, aç Şirinler hadi buyurun! He, hadi, hadi Hey Bana da bırakın ya, hadi acıktım! Bunun için bana teşekkür edecekler. Aa, birden kendimi iyi hissetmemeye başladım. Ee, evet, ben de öyle. Ee. <laughs> <laughs> ah, başıma ah! Kim o? Aa? aa, bir şirin. Dışarı çık, uzaklaş, sen hastasın. Hasta değilim ben, ben gözlüklüyüm. Ve yardımına ihtiyacım var. Yardımım mı? Aklını kaçırmış azman, hastalık bu şirinin beynine sıçramış. Aa, biliyorum, senin mutlak tedavi ilacını almamam gerekirdi ama... ...başka çarem yoktu, şimdi bütün şirinler hasta. Yalnızca hasta mı? Kahretsin, hazırladığım reçete yeterince kuvvetli değildi galiba. Aa zavallı küçük şirin. Gel bakayım gel. Gel içeri gel bakalım. Bakalım sana nasıl yardım edebileceğiz. Hmm. Şirinlerini tekrar iyileştirebilecek bir reçetem olmalıydı zannettim. Aa gerçekten mi? Bu harika Aa, harika ama, bir şey. Ama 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 yalnız. Yalnız bir şartla. Bu ilaç eğer şirinler köyüne ben gider ve kendim uygularsam işe yarar. Sen mi? Köyü Ee, o zaman güle güle ve iyi şanslar. Bu arada Şirinler'in son birkaç saatlerini huzur içinde geçirmek. Bekle sen... bekle. Eğer seni şirinler köyüne götürürsem kötü hiçbir şey yapacağına söz verir misin peki? Zaman zaman alçakça haince şeyler yapıyor olabilirim ama bir şirinin düştüğü zor durumda ona ben bile kötülük yapamam. Ve bunu kanıtlamak için gözlerim kapalı gideceğim. Böylece Şirinler köyünüzün gerekizli kalmış olacak Şirinler. Ee? Umarım büyücü dostları beni bu şekilde görmez. Fakat sonunda uzun zamandır hak ettiğim bir fırsatı yakalayacağım. <laughs> oh! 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 Daha çok mu uzak acaba? Ha? Her şey pek değil. Oh! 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 Azman hemen in üstümden. Hala çok mu uzaktayız? Hayır, bu sumakların arasından kestirme yolu izleyeceğiz. Sumak mı? Aa, ama benim suma alerjim var. Yo, oi, Daha çok yolumuz var mı? Ay, hm. Ah, Daha çok mu gideceğiz? Yo. -y. Hayır, hemen gölü geçince. Gel mi? Aa, oi. Bı, kuru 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 işte geldik. Tanrım tanrım sana binlerce şükürler. İşte hepsi birer kuş olduklarını zannediyorlar. Hayır kuş değil daha çok pişecek ördeklere benziyor. <gülüyor> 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 Ama kavga ben sana iyi olmaya söz vermiştim. Dürüst davranmadım. <laughs> Seni kandırdım ne yapayım? <laughs> Seni küçük mısır beyilli. Ayy! Çık, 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 çık. Gelin bakayım, çık, çık, çık. gelin gelin, gelin sen de gel, gelin Gargamel amcanıza benim küçük kuş beynimlerim, gelin bakalım sevgili yaşlı Gargamel'e gelin. Şirin baba, imza Şirin baba, neredesin? Şirin baba, neredesin Şirin baba? Şirin baba! Bu formülü en az 100 yıldır kullanmadım. Her şeye hazırlıklı olmanı tavsiye ederim. Ay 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 üzgünüm. <laughs> Adra şirin kadabra. Hokus şirin pokus. Bu zavallı kurbağayı bir prense çevir. Ay, tekrar, tekrar deneyeceğiz galiba, evet. Her zaman dediğim gibi, eğer ilkinde başarılı olamazsan, bir, bir daha dene. Evet, hayatına hükmeden sihirli güçler adına, en kısa zamanda döneceksin sen eski durumuna. <laughs> Her zaman dediğim gibi eğer ilkinde başarılı olamazsan bir daha bir daha şirinle ve bir daha ve bir daha ve bir daha. Şirin baba imdat şirin baba. Şirin baba. Gözlüklü ne oldu? şirin baba korkunç bir şey oldu. Değişen Ta bu yabancı değil gözlüklü prens. Bir zamanlar kurbağa olan prens. Eğer siz şirinlere borcumu ödemek için yapabileceğim bir şey varsa... Aa, evet var, evet var. Gargamel'i şirinler köyünden dışarı atın. Gargamel ben mi? Ben o sahtekarın icabına bakarım. Nereden gidiyoruz? Hadi prens ileri. <laughs> Artık benden kaçış yok. Sizi kokuşmuş küçük kuş beğenirler sizi. Bu da ne? Oh. O şirinleri geri ver bakalım, asla! Kaç azman! seni hain! Hayır, hayır, benden uzak dur! Oh. Ay, oh. Hazır ol gözlükle. işte geliyor! Şirinleri, şirinleri mi kaybettim? <laughs> Torbada da ağzını aç, gözlüklü bu haliyle azman kimseyi ısıramaz! İyi de ya, kakalarsa! Şirinler, şirinleri hemen bulmalıyım. Buradan elim boş ayrılmayacağım. Aha, işte oradalar. <laughs> tamam, gidiyorum, gidiyorum. Ve buralarda bir daha asla görünme. olmasa bir kısmınız elimde sizi sizi kokuşmu şirinler hey. ve bir dakika içinde sağlık sorunlarınız hey. ebedi sona erecek. So. yaklaşma bana sen hastasın hasta hasta hasta. Oh. Ne? Oh ya. neden ben neden ben? Sabredin küçük şirinlerim ilacınız neredeyse hazır olur. Bütün bunlara neden olduğum için özür dilerim şirin baba. Ama ben sadece senin gibi büyük ve bilgi olmak istedim. Gözlükle hiçbir konuda bir gece içinde büyük olamazsın? İşleri tam doğru yapmayı öğrenmek zamanla ve çok çalışmayla olur. İşte bakalım bu hepinizi eski şirin sağlığınızı hemen şimdi kavuşturacak. şirin kutlama anımızda bizden daha az şanslı olan kişileri okuyacağım çabuk iyileş şiiriyle hatırlayalım. Gargamel ve Azmana. Üzgünüz hissetmiyorsunuz kendiniz iyi. Kabul edin gönderdiğimiz çabuk iyileş dileğini ve güle güle sürün kendi ilacınızın keyfini. la la, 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 la.